Düşünsenize, milyonlarca insan, binlerce farklı dil ama hepsi tek bir çağrıya kulak veriyor. Her yıl gezegenimizin tanık olduğu o en büyük buluşmalardan birine, hac yolculuğuna hoş geldiniz. Bu aslında sadece bir kalabalığın bir araya gelmesi değil, çok daha fazlası. Kadim bir davete evet diyen ruhların yolculuğu bu. Hadi gelin bu inanılmaz yolculuğun arkasındaki o derin anlamı birlikte çözelim.
Bakın, bu yolculuğun ölçeğini bir an için gözünüzde canlandırın. Milyonlarca insan, yani farklı diller, bambaşka kültürler, birbirinden apayrı hayat hikayeleri. Ama hepsi, ama hepsi tek bir amaç uğruna oradalar.
Ve hepsi aynı anda tek bir kutsal haritanın üzerinde buluşuyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? İnsanlık tarihinde belirli bir zamanda ve mekanda böyle bir araya gelişin bir benzeri daha yok. Sanki bütün o kalabalık manevi bir haritanın tam kalbine doğru akan dev bir nehir gibi. İyi de peki neden? Yani dünya üzerindeki bu en büyük yıllık insan toplanmasının arkasındaki hikaye ne olabilir? Bu insan selini harekete geçiren o büyük güç nedir? İşte şimdi bu soruların cevaplarını bulmak için yolculuğumuza başlıyoruz. Hacı gerçekten anlayabilmek için zaman makinesini atlayıp binlerce yıl geriye gitmemiz lazım. Her şeyin başladığı o ana. Hikayemiz tek tanrı inancının en önemli peygamberlerinden biriyle başlıyor.
Her şey işte bu ilahi emirle başlıyor aslında. Kur'an'a göre Allah, Hazreti İbrahim'e diyor ki insanları bu kutsal eve, Kabe'ye çağır. Ve bu çağrı o kadar güçlü ki binlerce yıl sonra bile hala yankılanıyor ve milyonlarca insan bu çağrıya cevap veriyor.
Peki bu yolculuk tarih içinde nasıl şekillendi bir bakalım. Her şey Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail'in Kabe'nin temellerini yükseltmesiyle başlıyor. Tabi zamanla İslam öncesi dönemde bu ritüeller biraz özünden uzaklaşıyor. Ama sonra sahneye Hazreti Muhammed çıkıyor ve haccı o saf tek tanrılı İbrahimî köklerine geri döndürüyor. Ve son olarak veda haccıyla da bugün bildiğimiz o son kesin şeklini veriyor.
Tamam, tarihten bugüne hızlı bir geçiş yapalım. Günümüzdeki bir hacı için bu yolculuk nasıl başlıyor? O kutsal mekana ilk adımlar nasıl atılıyor? Gelin ona bakalım.
Yolculuk, ihram denilen çok özel bir durumla başlıyor. Şimdi ihram deyince aklınıza sadece iki parça dikişsiz beyaz bez gelmesin. Bu çok daha fazlası. İhram adeta manevi bir üniforma, büyük bir eşitleyici. O beyaz örtülere büründüğünüz an zenginliğiniz, makamınız, milliyetiniz hepsi geride kalıyor. Herkes ama herkes Allah'ın huzurunda bir ve eşit oluyor.
Tabii bu manevi arınma hali beraberinde bazı yasakları da getiriyor. Dikişli kıyafet yok, parfüm gibi kokular yok, saç veya tırnak kesmek yok. Buradaki amaç çok net. Dikkatinizi dağıtacak her türlü dünyevi şeyden uzaklaşmak ve tamamen ama tamamen o manevi deneyime odaklanmak.
Ve işte ihrama girildiği andan itibaren milyonlarca ağızdan tek bir nida yükselir. Telbiye. Bu o kadar güçlü bir dua ki, hani Hz. İbrahim'in binlerce yıl önceki o ilk çağrısı vardı ya, işte bu o çağrıya verilen cevaptır. Milyonlarca insanın hep bir ağızdan "Lebbeyk, işte geldim Allah'ım, emrindeyim" demesidir.
Peki yolculuğun manevi haritasında neler var? Hac işte bu 5 temel adımdan oluşuyor. Tavaftan başlıyoruz, sa'y ile devam ediyoruz, sonra haccın kalbi Arafat'a çıkıyoruz, Mina'daki ritüelleri yapıp veda tavafıyla tamamlıyoruz. Her bir adımın şimdi göreceğimiz gibi çok derin sembolik anlamları var.
Mekke'deki ilk iki önemli ritüelimiz tavaf ve sa'i. İkisi de çok anlamlı ama birbirinden farklı. Tavafta Kabe'nin etrafında dönerek aslında şunu söylüyoruz. Tıpkı gezegenlerin güneş etrafında dönmesi gibi benim de hayatımın merkezi sensin Allah'ım. Sa'i ise bambaşka bir hikaye anlatır. Hazreti Hacer'in oğlu İsmail için o umutsuz su arayışını, o iki tepe arasındaki gidiş gelişini anıyoruz. Yani sa'i bize azmin, umudun ve Allah'a güvenin ne demek olduğunu hatırlatır.
Ve şimdi yolculuğun zirve noktasına, en can alıcı anına geldik. Hac ibadetinin tam kalbine.
Bakın, Hazreti Muhammed'in şu sözü her şeyi özetliyor aslında. Hac, Arafat'tır. Bu kadar net. Yani bu an o kadar önemli, o kadar kritik ki bir hacı Arafat'taki bu buluşmaya yetişemezse o yılki haccı kabul olmuyor. İşte bu kadar temel bir an.
Gözünüzün önüne getirin. Zilhicce ayının 9. günü. Milyonlarca insan o bembeyaz ihramlarıyla Arafat Ovası'nda toplanıyor. Orada statü yok, ünvan yok, hiçbir şey yok. Herkes eşit. Ve tek bir amaçları var. Öğleden gün batımına kadar dua etmek, tövbe etmek, af dilemek. İşte bu yüzden bu ana mahşer gününün provası denir. Herkesin Allah'ın huzurunda hesap için toplandığı o büyük günün bir ön izlemesi gibi.
Arafat'taki o inanılmaz yoğun ve durağan duanın ardından hacılar şimdi daha hareketli ve her biri birer sembol olan bir dizi ritüele geçiyorlar.
Peki nedir bu eylemler? Önce Müzdelife'de gece vakti küçük çakıl taşları toplanıyor. Sonra bu taşlarla Mina'ya gidiliyor ve şeytanın ayartmalarını temsil eden sütunlara atılıyor. Bu içimizdeki kötülüğe karşı bir direniş aslında. Ardından Hz. İbrahim'in o büyük teslimiyetini anmak için kurban kesiliyor. Ve en sonunda saçların tıraş edilmesiyle de hacı sanki tüm günahlarından arınmış, yepyeni bir sayfa açmış, manevi olarak yeniden doğmuş oluyor.
Tabii bu yolculuğun bir de fıkhi yani teknik boyutu var. Ana ritüeller herkes için aynı. Ama bu ibadeti nasıl niyetlenip yapacağınıza dair 3 farklı yol var. İfrat, kıran ve temettü. Kısacası sadece hac niyetiyle hac ve umreyi birleştirerek ya da önce umre yapıp sonra hac için tekrar niyetlenerek bu yolculuğu tamamlayabilirsiniz.
Peki tüm bu ritüeller bitti, her şey tamamlandı. Hacı evine dönerken yanında ne götürüyor? İşte şimdi bu yolculuğun asıl anlamına, yani insanın içinde bıraktığı o kalıcı ize odaklanalım.
Hacdan geriye kalan birinci büyük ders şudur. Mutlak eşitlik. O giyilen basit ihramlar, Arafat'ta omuz omuza duran milyonlar, bunlar insana şunu öğretir: kim olursan ol, nereden gelirsen gel, hepimiz biriz ve eşitiz. Bu, kelimelerle anlatılması zor, inanılmaz güçlü bir tecrübe.
Ve ikincisi, manevi bir yeniden doğuş. Haccı hakkıyla tamamlamanın, insanın geçmişteki tüm günahlarından arınması anlamına geldiğine inanılır. Yani bu, hayatınızda tertemiz, bembeyaz yeni bir sayfa açmak için size sunulmuş bir fırsat gibidir.
Ve işte bu yolculuğun en büyük manevi vaadi, Hazreti Muhammed diyor ki, kabul edilmiş yani mebrur bir haccın karşılığı cennetten başkası değildir. Samimiyetle yapılan bu yolculuğa ne kadar muazzam bir değer verildiğini bu sözden daha iyi ne anlatabilir ki?
Ve son olarak sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Peki, bütün ritüeller bitip o devasa kalabalıklar dağıldıktan sonra, harita üzerindeki tek bir noktaya yapılan bu fiziksel yolculuk, bir insanın iç dünyasını, ruhunu nasıl olur da bu kadar kalıcı bir şekilde değiştirebilir? İşte asıl düşünmemiz gereken belki de budur.